Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi size oyuncaklarımı göstereceğim. Önce robotumdan başlayayım. İşte böyle gördüğünüz gibi böyle bir oyuncağımız var. Bir dakika. İşte böyle bir oyuncağımız var. Zaten bunun oyununu tanıyorsunuz. Çok erkekler seviyor bu robotu. İşte bunu kardeşim, işte kanatları var. İşte böyle e, kapanıyor. Böyle de açılıyor. İşte böyle de olabilir. Şimdi buna geçtik. Ayakları böyle kapanıyor.
Bak şöyle. Bak şöyle. Ayakları böyle kapanıyor. Bakın işte şöyle.
Tamam.
Kafası da böyle. Kafası da böyle kapanıyor.
Tamam, gördük gördük gördük.
Bak kafası böyle kapanıyor. Aa tamam.
İşte şimdi telefon.
Bakın kafası böyle kapanıyor. İşte kafası böyle kapanıyor.
İşte gördüğünüz gibi bir telefon. Oyuncak telefonu. Zaten bu e, oyuncakçılardan e, yapıyor Cosby. Kardeşimi verdim. İşte gördüğünüz.
Asi.
İşte bunu da asansör yaptım. İşte böyle aç, açılır bir dakika.
Asamaz. Ben okundum.
Açılıyor böyle. İşte böyle açılıyor. Böyle de kapanıyor.
İşte bu. İşte buraya açılıyor.
Bu da bu da arabamız, taşınma arabası.
Momega bu arabası taşıma. Bu kedi araba tayı gidiyor.
Bunun içine şey, bunun içine zehirli şey koyuyorum. İşte.
Bir saat.
Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Daha oyuncaklarım çok var. İşte şöyle göstereyim.
Bye bye.
İşte içinde daha çok var. Barbie Wings'ler var, şeyler var.
Açtım. Bye bye.
Şimdi e, ikinci döneme geçme zamanı geldi arkadaşlar.
Bye bye.
Şimdi bay bay size deneriz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
İyi eğlenceler.
Bye bye. İyi geceler.
Susuma değil. İkinci dönem. Şimdi ikinci dönemi geçtik. Geçtik. İkinci dönemde bir tabaklar şeyler var. Bu da annem yeni aldı. Hiç açmadım ama.
Anne açmadı.
İşte. Şimdi açıyoruz.
Açıyoruz.
Bir tane şey çıktı. Dört. Of. Dört tabak. Böyle. Dört tabak. Bardağı koyuyorsunuz. Küçük küçük bir tabak. Dört bardak.
Dört bardak.
Zaten biz dört kişiyiz. Yani dört çocukuz.
Dört çocuk kuş. Beş çocuk kuş. Açtım. Bay bay.
Bu açılıyor. Açılmıyor. Açılıyor. Burada. İşte gördüğünüz gibi şu da. İşte dur bir dakika. Gördüğünüz gibi şu böyle. İşte gördüğünüz gibi böyle. Şimdi arkadaşlar bitirdik.
Şimdi yakar.
Şimdi arkadaşlar bitirdik.
Gidelim.
Sonra üçüncü dönemi bay bay size.
Şunu unutmayın. Bu araba hep yanınızda.
İşte. Şimdi üçüncü dönemi bay bay size. Üçüncü dönem bitti galiba. Son görüşmenizde hoşça kalın.